Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir T Y T'den Arkadaşlar yeni bir T Y T'den herkese merhabalar. Birinci sorumuzla başlayalım. Diyor ki bana birinci soru: bir tanecik verdiği elektron sayısı kadar eksi yükle, e, aldığı elektron sayısı kadar artı yükle yükleniyor. Bir atom elektron alırsa çapı büyüyormuş, elektron verirse çapı küçülüyor. Bildiğimiz ifadeleri burada yorumlamış aslında. Öğrenciler aşağıdaki dönüşümlerde taneciklerin elektron sayısı ve çap değişimi ile ilgili bilgileri vermişler. Buna göre öğrencilerden hangilerinin her iki değişim içine verdiği bilgi doğrudur diye sormuş bana. Şimdi hemen kontrol ediyoruz. Doruk'la başladım. Artı ikiden artı üçe arkadaşlar artı birlik bir değişim mi var? Yani bir tane elektron e, verecektir dışarıya. Dolayısıyla bir elektron sayısı bir azalır arkadaşlar. Bu yanlış. E, daha çok artı yüklendiği için de çapı ne olacaktır? Artış, e, pardon çapı azalış olacaktır. Bu öncülümüz doğru. Gitgide azalacak. Ancak elektron e, vererek gerçekleşecekti bu. E, dolayısıyla arkadaşlar e, Doruk'un ifadesi yanlış oldu. Defne'ye bakıyorum. Eksi ikiden artı beşe gelebilmem için artı yedilik bir değişim var. Yani yedi tane elektron verecek. Dolayısıyla yedi elektronu azaldı. E, artı yedi olduğu için ne oluyordu? Elektron veriyor, gitgide çapı ne oluyor? Küçülüyor, azalıyordu. Bu öncülüm de doğru. Defne doğru bir yanıt vermiş. Damla'ya bakıyorum. Sıfırdan eksi bire, yani eksi birlik bir değişim var. Bir tane elektron alıyor. O yüzden elektron sayısı bir artış gösteriyor. Eksi bir e, aldığı için, yani bir elektron yapıya kattığı için de çapım ne oluyor? Büyüyor arkadaşlar. Artış gösterecek. Damla da doğru söyledi. Derine bakıyorum. Artı üçten artı yediye artı dörtlük bir değişim var. dört tane elektronu verecek. Elektron sayısı dört azalır. Doğru. E, çapa geldiğimizde artı dört olduğu için çapım azalıyordu. Değil mi? Artılar vermek anlamındaydı. Bu ifadem ne oldu? Yanlış oldu. Azalır olacaktı. Derin de bize yanlış söylemiş oldu. Denize bakalım, kontrol edelim. Sıfırdan artı bire artı birlik değişim var. Bir elektronum ne olacak arkadaşlar? Dolayısıyla e, artı e, ne olacaktır? Pardon, bir elektronum azalacaktır. Çünkü dışarıya veriyor. Burada ne olmuş? Deniz artar demiş. Yanlış ifade. Azalacaktı. Çapım da artı bir olduğu için yine ne oluyor? Bir elektron veriyor. Çapım azalıyor. Bu ifade doğru. Fakat şu yanlış olduğu için bu Deniz'in de ifadesi kıyaslamalarda yanlış. Bana doğru olanı sormuş. Defne ve Damla'yı bulacağım. Bolu'yu işaretleyeceğim gençler.
Geldim ikinci soruya. X ve Z sıvılarından oluşan bir karışım ısıtılıyormuş. Bu işlem süresince karışımın sıcaklık zaman değişim grafiği e, şurada verilmiş. Grafikte üçüncü zaman aralığında sadece X sıvı halde olduğuna göre. Yani X şurada artık arkadaşlar sıvı olmuş görmüş olduğunuz gibi. Demek ki bunun öncesinde şu bir e, aralığında ya da iki aralığında aşağısında diyelim. Diğer sıvım Z miydi? Evet. Z demek ki e, X'ten daha önce hal değiştirmeye başlıyor anlamı çıkar burada. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Bu sıvıların aynı basınçtaki kaynama noktaları arasındaki ilişki X'in Z'den büyüktür. Tabii ki de, çünkü X bakın üç aralığında sıvıysa şu dört aralığında sıvı artı gaza geçiş olacak. Fakat Z ise bunun aşağısında yer aldığı için Z şurada sıvı olacak. Sıvı artı gazı burada olmuş olacak. Dolayısıyla kaynama noktası X'in şurada, Z'nin ise burada oluyor. Hangisinin daha büyük olmuş olduğu? X'in. Bu öncülüm nedir? Doğrudur. otuz derecedeki buhar basınçları arasındaki ilişki. Gençler otuz dereceye baktığımız zaman kaynama noktası yine X'in daha büyük olduğu için buhar basıncım ne olacaktır? Daha düşük olacaktır. Dolayısıyla Z'nin buhar basıncı daha yüksektir. Bu doğru. beşinci bölgede gaz karışımı soğutulursa önce Z gazı yoğunlaşır demiş. Şimdi beşinci bölge şurası. Peki bu bölgeye yakın olan hangisi? X. E ben bunun tam tersi işlem yaparsam önce arkadaşlar Z değil X ne olacak? Yoğun, yoğunlaşmış olacak. Dolayısıyla bu ifadem yanlış. Doğru olanlarım bir ve ikidir. Periyodik cetvelin ikinci periyodunda bulunan elementlerin birinci iyonlaşma enerjileri ile atom numaraları arasındaki ilişki bu şekilde verilmiş arkadaşlar. Şimdi buna göre bu elementlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Şimdi bir kere bunlar ikinci periyot elementleriymiş. Aynı periyotta yer alıyor. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Saydığınız zaman sekiz noktayı göreceğiz. bir A ile başlıyorum. Bakın sırasıyla noktaları takip edip grup numaralarını tespit ediyorduk arkadaşlar. sekiz A şeklinde bitti. Şimdi X elementinin atom çapı. X bir kere bir A'daymış. Hemen yazalım. E, L elementinden küçüktür. L elementi nerede arkadaşlar? Şurada altı A'ya denk geldi. Şimdi bunlar aynı periyotta soruya göre. E, birisi bir A'da en solda, diğeri altı A'da şurada diyelim. Bakın X burada, L de burada. E, atom çapı soldan sağa doğru gittiği zaman ne oluyordu? Azalıyordu. L'nin daha küçük olması lazım. Direkt ne yaptık? Yanlışı bulmuş olduk.
Diğerlerine bakalım. Z ile M kararlı Z M üç bileşiğini oluşturur. Z'yi geldim arkadaşlar üç A grubundaysa artı üç. M'yi gençler yedi A'da gördüm. Eksi bir. Çaprazlamayı bir yaptım. Z M üç bileşiğini oluşturdum. L altı A grubunda şurada bulmuştuk zaten. K'nın değerlik elektron sayısı beş ise o zaman K beş A grubunda olmalı. Baktım, bakın şurada beş A'yı gördüm. N'nin atom numarası ondur. Hemen iki sekiz şeklinde ayırdım. sekiz A grubunda bulunması gerekiyor. N de burada sekiz A'da, bu öncülümde doğru olmuş oldu. Gelelim bir diğer sorumuza. Şimdi bir diğer sorumuz bize ne diyor arkadaşlar bakın. Der ki bana tanecikleri birbirinden bağımsız yapıdaki moleküllerden oluşan katı türü ile ilgili. Bir kere molekülden oluşuyor, birbirinden bağımsız. O zaman arkadaşlar bu yapım nedir? Moleküler bir kristali oluşturacaktır katı türlerinden. Tümünde dipol dipol hidrojen bağı London etkileşimleri gençler bulunmaz hepsinde. London etkileşimlerini bütün moleküllerde az da olsa bulundurabilir diyorduk. Bu ifadem yanlış. Genellikle yumuşak olup erime noktaları düşüktür. Bu da doğru arkadaşlar. Moleküler kristallerin içerisinde yer alanlar yumuşak ve erime noktaları düşüktü. İyonik kristallerin tam tersi sert ve erime noktaları yüksekti. Dolayısıyla hangisi yanlış oldu? Sadece iki yanlış olmuş oldu. Geldim gençler beşinci soruya. Bakın beşinci soru güzel bir soru. Ee, diyor ki bana bu beşinci soru. Nuray öğretmen okullarının bahçesinde bulunan kediler için veterinerden elli mililitre pire solüsyonu almıştır. Veteriner solüsyonun tamamının kütlece yüzde kırk ikiye seyreltilip kullanılmasının kedilerin sağlığı açısından daha iyi olacağını söylemiş. Bu etiketi okuyan Nuray öğretmen solüsyonun öz kütlesini iki virgül bir olduğunu görmüş. Buna göre kediler için gerekli olan pire solüsyonunun tamamını, yani şu ellisinin tamamını harcamak için, yani hazırlamak için Nuray öğretmen kaç mililitre su kullanmalıdır diyor. Şimdi arkadaşlar burada verilen elli mililitrelik solüsyonun litresi mi? Evet. Burada solüsyonun öz kütlesi mi var? Evet. O zaman D eşittir M bölü V'den. iki virgül bir eşittir M bölü elliden arkadaşlar. Şunu çarptığınız zaman yüz beş bulacaksınız. Bu nedir? Solüsyonun, hemen yazalım, e, gramıdır arkadaşlar. Şimdi bunu yüzde kırk ikiye seyreltecekmişim gençler. Yani seyreltme işleminde ne yapıyorduk? Su ilave ediyoruz.
O zaman arkadaşlar ben bu soruda ne yapacağım? E, seyreltme işlemi için bu solüsyon muydu? Evet. O zaman bunun yüzdesini yüzde yüz olarak alıyorum. Bakın karışımları oluşturuyorum. Şimdi o zaman yüz beş çarpı yüzde yüz dedim. Ve ben bunun içerisine bilmiyorum ne diyelim? X gram su olsun. Suyun yüzdesi ne oluyordu? sıfır oluyordu. Bunu karıştırdım. Gramlarım yüz beş artı X etti. Kaça seyreltmiş çekmişim bunu? yüzde kırk ikiye dedim. Bunu çözdüğünüz zaman arkadaşlar X buradan size e, kaç gelecek? Hemen hesap edelim buradan. kırk iki gelmesi gerekecek. Hemen buradan X'i hesap ettiğiniz zaman arkadaşlar X buradan size yüz kırk beş gelecektir. Bu nedir? Gramdır. Peki kimin gramı? Suyun gramı. Suyun öz kütlesini bir vermiş bana. D eşittir M bölü V'den şunu soruyor. Öz kütlesi birmiş. Gramını da ben yüz beş bulmuşum. O zaman direkt V'si de kaç gelecektir? E, pardon yüz kırk beş bulmuşum. yüz kırk beş litre gelecektir arkadaşlar. Doğru yanıtım ne oldu? Ceyhan olmuş oldu. Gelelim altıncı sorumuza. altıncı soru görmüş olduğunuz gibi bir e, çamaşır suyunu ilgilendiren bir kavram var. Şimdi arkadaşlar burada der ki bana bu yargılardan hangileri doğruymuş çamaşır suyu ile ilgili. Bakın şu işlem çamaşır suyunun elde edilmesidir. Sodyum hipoklorit dediğimiz çamaşır suyunu elde etme tepkimesidir. Ve sanayide bu şekilde elde edilir. Bu öncülüm doğru. Birazcık e, bilgiye dayalı bir soru. Suda sertliğe neden olan iyonları karbonatlar halinde çöktürerek sert suları yumuşatır demiş. Yanlış. Karbonatlar halinde varsa gençler e, çamaşır suyu değildir bu. Çamaşır sodasıdır. Çamaşır sodası arkadaşlar suyu e, yumuşatan işlevi vardır. Bu öncülüm yanlış oldu. Kanalizasyonlarda, ev işlerinde, mandıralarda, içme sularında ve temizlikte mikrop öldürücü olarak kullanılır demiş. Dolayısıyla doğru yanıtımızı burada da ne yapmış arkadaşlar? Vermiş oldum. O zaman bunun için ne diyeceğim? Doğrudur. Bana neyi sormuş? Doğruyu sormuş zaten. bir ve üç işaretleyip geçeceğim gençler. Ve son sorumuz. Son soru bana der ki e, aşağıdaki karışımların bileşenlerine ayrılmasında kullanılan yöntemlerden hangisi yanlıştır? Kolonya. Arkadaşlar sıvı sıvı homojen karışım mı? Alkollü suyu karıştırdım. Dolayısıyla ayrımsal damıtma yöntemi uygundur. Naftalin katı su sıvı birbiriyle karışmaz. Dolayısıyla heterojen bir karışımdır. Süzme yöntemini uygularım. Doğru. Deniz suyunu tuzlu su olarak düşünüyoruz. E, zaten öyle. E, Ne yapıyorduk? Basit damıtma dediğimiz, yani arkadaşlar katı sıvı homojen karışımlar için uygundu. O zaman deniz suyunu bu yöntemle ayırabilirim. Zeytinyağı ile su sıvı sıvı arkadaşlar neydi? Heterojen klasik ayırma hunimizi ne yapıyorduk? Kullanıyorduk. Çelik, gençler çelik nedir? Alaşımdır. Şimdi alaşımlar metal karışımıydı. Ayrımsal damıtma bir kere e, sıvı sıvı homojendi. Fakat bu arkadaşlar ne yaparız? Alaşımları erime noktaları farkından yararlanarak ayırabiliriz. Dolayısıyla yanlış olan öncülü Edirne olmuş oldu arkadaşlar. Böylelikle bir T Y T deneme sınavının daha sonuna geldik. Bir sonraki denememizde kendimizi deneyelim arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz.